AFAD harekete geçti.
Avcılar Ambarlı Mahallesi denize kayıyor. AFAD harekete geçti. Dev kazıklar zemine çakılıyor.
Avcıların zemininin çok daha sağlam olabilmesi için çok titiz ve hummalı bir çalışma yürütülüyor an itibariyle. İşte görüyorsunuz, iş makineleri zemini deliyor. 30 metre derine kadar iniyorlar ve burası kazıldıktan sonra karşıda kazıkları görüyorsunuz. O kazıklar o çukura yerleştirilecek, içine beton dökülecek ve bu zemin eskisinden çok daha iyi bir hale gelecek.
1999 Gölcük depreminde Avcılar'da çok sayıda bina yıkıldı ve ağır hasar aldı. Ambarlı Mahallesi'ndeki 1 kilometrelik alansa 900 metre denize kaydı.
Depremden dolayı bir kayma vardı. Zeminde denize doğru bir kayma vardı. Bunu önlemek için kazıklar çakıyoruz.
İstanbul Valiliği İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD fizibilite çalışmaları ve sayısal analizleri yaptıktan sonra çalışmalar başladı. 30 metre uzunluğunda 736 fore kazık çakılmaya başladı.
1999 Gölcük depreminde Avcılar ciddi anlamda hasar almış ve yıkılan binalar olmuştu. İşte benzer acılar yaşanmasın diye çalışmalar devam ediyor. Dev çukurlar açılmış durumda. Kazık çakma işlemi saatlerdir devam ediyor ve uzmanların verdiği bilgiye göre çalışmaların en geç 5 ya da 6 ay içinde tamamlanması planlanıyor.
Delgisini yapıyoruz. Delgisini yaptıktan sonra demirini atıyoruz. Demirden sonra da beton döküm işlemini yapıyoruz. Pompa yardımıyla.
Yaklaşık 6 ay sürecek çalışmalardan sonra zemin eskisinden çok daha güçlü bir hale gelecek.